Efendim, aslen mazi ama bugün hasbihalde hatıra. Bakmak ile görmek farklı aslında. Büyük, küçük, sahiplidir her lokma. Söyle dostum, neyin olur hatıra? Sabır ile bekleyen bir hasmın ya da sadık bir dostundur hatıra. Olamaz mı yarınların bugünü? Yitip giden bir boş mudur hatıra? Daim özlem ve kahırla anılan, tüm tükenmiş bir yok mudur hatıra? Asla, asla. Mazi bugünlerin yarını, sana bana sorulacak muamma. Gönüllüce biletini aldığın bir tanışın, bir dostundur hatıra. Hem var mı yok saymak onu ucuzca? Sen olmasan kim varacak yanına? En doğrusu mazi henüz doğmamış, varacağın, göreceğin muamma. Ah dostum, hiçbir şeye bitti diye ağlama. Yitip giden tek o anındır aslında. Bakmak ile görmek farkın aslında. Bakmak ile görmek farklı aslında.